Emre Kaldırma Akyazı'dan geldi. Bu arabayı yürüterek geldi.
Sağ sağ.
Beraber geldi. Burası parkur için. Emre abi arabayı kırma bak daha yeni gidecek. Dönüşte araba lazım, arabayı kırma bak. Fatih abi bu tarafa kırıldı, çekici değer yok.
Beyefendi bunu ne yapayım? Lazım olur mu? Aa, kasaya atıyorum.
Emre abi vinç çalışıyor mu vinç?
Tamam bende.
Ya seyirciye lazım etmeyi bırak. Vinç çalışıyor mu vinç? Çalışmıyor mu? Halat var mı halat?
Yeter yeter abi.
Yarışmaya misafirler halatlarınızı hazır tutun. Parkurumuz bir tık sert olmuş. Mayası fazla kaçmış. Hayır hayır bekle, kilitledi mi?
Emre sağ yap azıcık. Sağ yap azıcık. Tamam yapabilince yani.
Seyirciyi arabanın etrafındaki seyirciyi 3 adım geri alabilir miyim? O halat oradan kurtulursa problem olur. Seyirci geri gelin. Sahne önündeki seyirci geri gelin. Arabadan uzaklaşın. Geri gelin.
Hop.
Hop hop kepçe hop. Sal bomu.
Geri geri.
Evet, değerli seyircilerimiz. Araçlar halatla çekilirken, özellikle arabanın kendi halatıyla çekilirken lütfen arabalardan birazcık uzak durun. Olabilecek şeylerden başınıza bir şey gelsin istemeyiz. Hepimiz eğlenmeye geldik. Kimsenin canı yanmasın. Ses. Evet, aynı zamanda hız etabı için kayıt yapacak tüm misafirlerimizi sahneye bekliyorum. Hız etabı için kayıt yapacak tüm misafirlerimizi sahneye bekliyorum.
Havaya kaldı, kaldır.
Haydi haydi haydi, bas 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 bas, devam et.
Tamam. Çıkar, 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 çıkar. Tamam, tamam, tamam. Bırak. Halatı bırak. Sök halatı. Başladı. Bana bak, halatı içinden istersen. Dur dur.
Çekiç verelim mi?
Abi bassana tamponu ayağından ya. Hayır, tampona bas ayağından. Emre buraya. Ha buradan çıkıyordun, niye gazı kestin? Kardeşim böyle de parkur mu yapılır ya? Amçeli çayı izliyor.
Hiç ya. Baksana abi adama.
Abi vinç çalışmıyor mu ya Emre?
Geri gideyim.
Az dur, az geri gelsin dur.
Az boş ver.
Az bekle. Az gelsin geri, gelsin, gel.
Sol yap.
Sol yap. Tamam, çek şimdi, çek şimdi. Hadi.
Tamam al dur. Bekle. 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 Aa! Abi bize bana bak. Bana bak. Bak. Başkan ismin onun. Bak benden gözünü ayırma, tamam mı? Emre sol yap. Sol yaparsan. Kaç kere
Abi aynı kapı.
Bir de
Ayrı ayrı mı, aynı kapı mı?
Ayrı ayrı. Tek tek ayrı.
Bir de bunun geri dönüşü var Emre Bey.
Yapacak bir şey yok. Devam.
Dur Emre, dur dur. Tamam.
Kaldır abi, kaldır abi. Herkes karıştı adam. Kaldır abi. Kovaya var ya şöyle bir kova toprak alsa var ya çok güzel olur. Kovaya bir toprak alamıyorum. Tamam bekle. Bekle.
Halatı içeri at.
Yukarı al, halatı. Efe. Bu araba yayı ver burada.
Tamam, yukarı al abi. Dur be ya, yan yatmasın. Altyazıya gideceğim ben bu arabayla.
Devam et yapma.
Sağ yap.
Atla karşı atla. Zaten az bir şey yukarı kaldırdım çıkar o. Tamam mı?
Halat kalacak altında, halat kalacak, halat çek. Halat çek. Halat çek, altında kalacak.
Emre sola doğru.
Ejderha terbiyecisi misin ya? Adam halatla arabayı yönlendiriyor. Kırma arabayı.
Bu 5 ediyor değil mi? Ha? 5 kere çek. 5. Emre bu 5 etti değil mi? Bu 5 etti değil mi? Ha.
Orada dönüşte bir sefer çektirdim. Giderken 3 sefer çektirdim.
4 bu da 5.
Bekle, bekle.